Sen nereye? Sen de pazara mı geleceksin? Ha? Otur sen evde kal Babi. Köpeğimizin de ismi Karam. Ben her türlü ismi söylüyorum hayvancağıza. Kara Babili diyorum, Karam diyorum, Babi diyorum. Bak şimdi bak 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 nasıl gidiyor. Gel hadi. Evet, pazara gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Karam'la birlikte bak nasıl heyecanlandı. Bütün pazarcılar, bütün esnaf tanıyor onu. Annemi benim şöyle söyleyeyim, çalıştığı için Güler Sabancı'nın dayısının yanında yıllardır bu Marmara Ereğlisi'nde. Hani çok tanıyanı var. Tüm Ereğli halkı annemi çok iyi tanır, bilir, sever, sayarlar. <laughs> Pazarcılar da köpeğimizi de tanıyor. Annem şimdi hasta çıkamıyor ya dışarıya. Herkes diyorlar işte, soruyorlar. Ah, Zarif ablamın köpeği çıkmış artık. Diyorum artık annemin yerine o geziyor. Her salı gidiyor pazarı dolaşıyor. Esnaftan rüşvetini alıyor vallahi. Mamalarını alıp alıp yiyip yiyip geliyor eve. Hadi bakalım Karam. Hadi koş pazara. Hadi pazara. <laughs> Gel buradan gidelim. Allah aşkına gelmeye bakın. Gel. Gel bu yoldan gidelim hadi. <laughs> Diğer tarafta büyük köpek var, şimdi kavga etmesinler. Gel buraya. Şurası Fatma ablamın evi. Bir gün ona kahve içmeye geleyim de şu sardunyalarını çekeyim. Kızı Müge'ye gideyim. Müge'nin de çok güzel. Mügüş'ün çok güzel çiçekleri var. İşte fırsatım çok olmuyor arkadaşlar. Yoksa çok güzel çekim alacağım sizler için de Ereğli'den ama mahalleden bizim. Ancak Karam'la pazara gidiyoruz. Günaydın. Yürü bakalım. Pazar daha yeni kuruluyor. Dedim serinlikte çıkayım. Pazarda heyecanlanan köpek gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle bizimki heyecanlanıyor. Pazara çıktım diye heyecanlanan bir köpecik. <laughs> Merhabalar. Videomu daha önce çekmiş olduğum, annemdeyken çekmiş olduğum video ile başlatmak istedim. Ve de akabinde evde maymun kuyruğu kaktüsümün saksı değişimi ile başlatmak istedim arkadaşlar. Önceden çekmiştim onları çünkü. Daha öncesinde de bahsetmiştim annemdeyken çektiğim videolar var diye. Karamla öyle bir anı kalsın diye başlatmak istedim videomu. Annemin köpeğiyle pazara çıkmıştık. Canım benim çok heyecanlanıyor. Pazar gezmesini çok seviyor bizim köpeğimiz. Öyle onu hatıra olsun diye sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi bir de bunları da biz çok daha öncelerinde memlekete anneme gittiğimiz zaman böyle deniz kenarından topladığımız taşlar oğlumla birlikte. Çok seviyoruz böyle taşlar toplamayı. Bakar mısınız ne kadar güzeller, akvaryum gibi. Şöyle ben birazcık da büyüklerden de topladım deniz kenarından. Bunları böyle saksılarımda kendim kullanmayı da seviyorum. Yani yeni ektiğim bir bitkiye böyle destek vermek amaçlı. Bakın burada da var. Çok önceki yıllarda böyle getirdiğim taşlar. Hani böyle yamulduğu zaman onu o şekilde hem destek vermiş oluyorum hem de böyle bir dekoratif görüntü elde etmiş oluyorum. Onları da sizlerden paylaşayım istedim bu videonun içerisinde. Şunu da, bu da çok güzel bir deniz kabuğu, bir büyük bir midye. Bunu da kardeşim Serdar denizden çıkartmış. Yani denizin kenarında bulmuş. Bir tane kendine, bir tane de oğluma verdi. Bunu da biz sonrasında şey yapacağız oğlumla. Böyle dedik, bir yıkadım ben bunu, temizledim. Güzel bir vernik, yani bir cila atarız buna. Böyle daha bir parlasın. Böyle güzel bir hani şeye koyup dekoratif saklarız diye düşünüyoruz. Hoşumuza gitti çünkü deniz kabuğu. Onu da göstereyim sizlere. Ve de videomun içerisinde şu güzelliği, Polidonis. Bakar mısınız ne kadar güzel, koskocaman bir güzellik. Bunu canım Ayşe Nurcum benim sağ olsun bana moral olsun diye alıp getirmiş geçtiğimiz haftalarda. Şöyle güzel bir Polidonis hediye etti bana. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim Ayşe Nurcum. Bunu güzellikle büyütelim ablacığım balkonda. Onun da balkonda o kadar güzel kaktüsleri, sukulentleri oldu ki böyle ara ara çıktıkça kısa kısa öyle bir iki dakikalık çekimler alıyorum onun balkonundan da. Onları da paylaşırım sizlerle. Bu güzel kromu da ben almıştım. Epey oldu alalı. Onun da saksısını değiştirmem gerekecek.
Bu çok tatlı ama değil mi? Sağ olsun bana moral olsun diye alıp getirmiş. Çok mutlu etti beni. Onun saksısı hazır. Şurada. Bunun içerisinde benim çok güzel büyüttüğüm, çok severek büyüttüğüm ama maalesef ben annemdeyken kayıplarımdan bir tanesi olan sukulentim vardı. Böyle glow cam vardı kocaman. Bunlar onun yavruları. Birkaç tane yaprağını kurtarabildim. Onlar da kök vermişler. Bunları buradan alıp o polidonis'i buraya ekmek istiyorum. Onları tekrardan kısmet olursa tekrar büyütürüm. Bir de sizlere maymun kuyruğumun da durumunu göstereyim, paylaşayım. Onu da böyle askılı bir saksıyı artık hak ettiğini düşünüyorum. Bunu ben Eminönü'nden ya şunun kadardı arkadaşlar. Şuradaki yavru kadardı. Küçücüktü. Şöyleydi aldığımda 5 santimlik küçük minik saksılarda. Gördüğünüz gibi işte o böyle anaç oldu. Yanından da öyle yavrucuklar verdi bana. Bir de sizlere açmış olan Gymnocalycium kaktüsümü göstereyim dostlar. Onun da çiçeğini böylelikle görmüş olduk. Çok tatlı, çok zarif bir çiçeği varmış. Tabii ben annemde olduğum sürelerde bu epeyce bir açtı. Yani açmış. Tabii ben göremedim onları. Ama bu bana kısmet oldu görmek. Sizlerle de paylaşmak istedim açıkçası. Bu da çok güzel bir kaktüs türü. Gymnocalyciumlar da çok tatlı, çok hoş kaktüs türlerinden. Şuradaki benim Meksikalı güzelim. Bu Meksikalı güzel de yakında böyle güzelliklerini açacak bana. Pileyam da çok güzelleşti burada. Baya baya kendine geldi. Yani böyle. Tabii epeyce kayıplarım var. Sardunyalarım özellikle çok gitmiş vaziyetteler. Bakın neredeyse yani hiç kalmadı sardunyam diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. En çok üzüldüğüm de annemin sardunyası arkadaşlar. Yani bunu bayağı bir tırtıllar mahvetmiş ama toparlayacağım inşallah onu. Bütün gayretimle bunu tekrardan eski haline getireceğim. Bu benim balkonumun gözdesi, ceylan gözü sardunyam. Bu annemin sardunyasıydı, bana vermiş olduğu sardunya. Ondan hatta bir iki budak kırmıştım. Selda'ya götürmüştüm, kardeşimin eşine. Ondakiler açmış. Geçen gün bana fotoğrafını atıyor. Abla bak diyor, açmış diyor. Dedim annem çiçek açmış. Öyle bir hoşuma gitti o da. Şu da tabii maalesef ki gitti. Ama yapacak bir şey yok. Şu sağlam iki köktü bu. Bir tanesi gitmiş maalesef. Bunları da böyle kestim. Tekrardan yaraları kurusun ekeceğim. Onlar da o şekilde arkadaşlar.
Şunlar da açacaklar. Kaynana topuzları, oksigonalarım. Çok seviyorum bunları da. Yani en sevdiğim kaktüs diyebilirim. Benim kaktüslerde en sevdiğim kaktüs bunlar. Bir de tavşan kulakları. Yani çocukluğumuzdan hepimizin aşina olduğu kaktüs türleri. Bunun çok daha büyüğü, en büyük anacı benim eşimin dükkanında, iş yerinde. O da bakıyor. Eşimin de var böyle birkaç tane kaktüsü, sukulenti dükkanda baktıkları. Kendisine o da o şekilde seviyor onları. Şimdi dedim ona da geçenlerde bir getir istersen bir bakım yapalım evde. Senin kaktüslerine de. Onda da bir tane, yani bunun anacı var çok büyük. Bir de bu altın fıçı kaktüsten var. Bunlar da böyle bayağı güzel sevdiğimiz kaktüslerimiz. Evet. Şimdilik ben videoyu burada kapatayım. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.